Merhaba Osman Hocam.
Merhaba.
Bugün sizden diyet yapmamıza rağmen kilo veremememizin nedenlerini öğrenmek istiyorum. Niçin biz uzun uzun süreler diyet yapıyoruz ama metabolizmamız buna cevap vermiyor?
Bu konu çok gerçekten kıymetli bir konu. Özellikle ben de profesyonel hayatımda çok fazla diyet hastasıyla bu anlamda uğraştığım için bu konuya belki çok ciddi bir şekilde zaman ayırmak ve konsantre olmak gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle buna şu şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Diyet mutlak bir açlık demek değildir. Diyet bizim metabolizmamızı açlık yönünde olumlu bir şekilde, onu yormayacak şekilde ve kıtlık metabolizmasına sokmayacak şekilde enerji alımını azaltarak kontrollü kilo vermesini sağlamak demektir. Onun için biz açlık eşittir diyet ya da efendim belli bir gıdaya, belli bir meyveye ya da belli bir sebzeye veya sadece suya odaklanarak aç kalma stratejisi olarak düşünmememiz gereken çok ciddi bir konu. O nedenle eğer biz diyetten bahsettiğimizde kilo verememeyle ilgili bir sorunu ön plana çıkartıyorsak burada iki şeye dikkat etmemiz lazım. Vücudumuzu ya kıtlık metabolizmasına sokmuşuzdur ve vücut kendisini korumaya almıştır ya da diyet ile ilgili yapmamız gereken doğruları yapmıyoruz ve insülin metabolizmasını yönetme konusunda, stresi yönetme konusunda, enerji alımını kısıtlama konusunda ya da egzersiz konusunda, uyku düzeni konusunda bir yerlerde yanlış yapıyoruz demektir.
Peki hocam, hangi beslenme hataları yağ yakımını durduruyor?
Burada en önemli başlık diyetle alakalı yapmamız gereken çok önceden belki bizim yanlış bir şekilde eğitim hayatımıza yansıyan bir hakikat var ki bunu mutlaka üzerinden geçmemiz gerekiyor. Önceleri diyetle alakalı, kilo kontrolüyle alakalı ya da diyabetin kontrolüyle alakalı kitabi bir bilgi olarak bize az az sık sık öğünlerle yemek tüketilmesi ya da gıda alımı tavsiye edilirdi. Bu son derece yanlış bir bilgi. Şu anda artık neredeyse bütün metabolizma ve diyet otoritelerinin de kabul ettiği bir şey var. Ne kadar kontrollü ve ara öğünleri olmaksızın öğün aralarını açarak gıda alımını sağlayabiliyorsanız diyetten ya da insülin şeker dengesiyle ilgili kontrolden bu derece daha yüksek istifade etme imkanınız var. Dolayısıyla mutlak anlamda şunu bilmemiz gerekiyor. Diyet dediğimizde kalitesiz şekerlerden, yani kan şekerinin hızlı bir şekilde yükselmesine yol açan, insülinin ani pik yapmasına yol açan ve dolayısıyla yağ yakımını durduran diyet tercihlerinden mutlaka uzak durmak gerekiyor.
Yani hocam az az sık sık beslenmek şeklinde tarif edilen beslenme alışkanlığı Kesinlikle doğru bir alışkanlık değil.
Evet, yani bunu mutlaka tıbbi olarak bir zaruri kalan durum söz konusu değilse diyet açısından ya da insülin şeker dengesini diyabet açısından kontrol etme noktasında bu strateji neredeyse tamamen terk edilmiş diyebilirim.
Hocam, egzersiz yapmamıza rağmen kilo veremiyoruz. Bunu nasıl açıklarsınız?
Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki tek başına egzersiz ya da tek başına diyet bizim istediğimiz kiloya ulaşmamız konusunda yeterli olmayabilir. Tek başına egzersizin kilo kontrolündeki tıbbi literatüre dayanarak söylüyorum, tek başına etkisi %10'dan daha fazla değil. Eğer siz gerçekten egzersiz programınızı sağlam, sağlıklı bir diyetle uygulanabilir ve metabolizmanızla barışık bir diyetle desteklemiyorsanız o zaman tek başına spor yapmakla da istediğiniz kiloya erişmeniz mümkün olmayabilir. Tam tersi de geçerli. Eğer sadece diyet yapıyorsanız vücudunuzu ya kıtlık metabolizmasına sokuyorsunuz ya da insülin şeker dengesini tam sağlamayan metabolik parametrelerin insülinin vücutta yağ yakımını engelleyici etkisini ön plana çıkartacak beslenme tercihleriyle eğer diyetinizi yürütüyorsanız bu da sizin kilo vermenizi zorlaştıracak demektir. O yüzden şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kaliteli proteinleri, kaliteli karbonhidratları, kaliteli yağları, enerji alımını da belli bir oranda kısıtlamak şartıyla dengeli bir diyet ve onu destekleyen bir egzersiz programınız varsa o zaman sizin hem kas kütlenizi koruma imkanınız hem de yağ yakma imkanınız olacak demektir. Bir başka konu, yağ yakımıyla ilişkili en önemli hatalardan birisi, hastalarımızda çok sık karşılaştığımız problemlerden birisi yeterince su içmemek. Vücutta iki şey bir arada durmaz. Yağın natürünü, doğasını tanımlarken hidrofobik diyoruz. Yani suyu sevmeyen. Şöyle düşünün, çok kilolu arkadaşlarınıza, yakınlarınıza bakın, onların çok fazla terlediklerini, çok fazla su kaybettiklerini ve aslında su içmeyi çok da sevmediklerini göreceksiniz. Halbuki bizim kilo vermeyle ilgili metabolizmamızı destekleyecek, yağ yakmayı kolaylaştıracak en önemli faktörlerden birisi yeteri miktar su içmemizdir. Bununla ilgili sınırımızı 35 mililitre çarpı kilogram hesabıyla, yani kabaca söyleyelim, eğer 80 kiloluk bir kişiden bahsediyorsak ortalama günde 2,5 litre civarında su içmemiz gerekiyor. Bunu da bir tarafa koyalım, bir başka hakikat. Eğer kaslarınız yeterince kuvvetli değilse, kaslarınızı destekleyecek egzersiz programlarınız yoksa bu sizi kıtlık metabolizmasına sokacaktır. Yağ yakmayı değil, onun yerine kaslarınızı kaybetmeye, vücudunuzdaki kas erimesiyle birlikte metabolik dengeniz tamamen bozulup bu sefer bazal metabolizma hızınızın düşmesine ve enerji yakımınızın daha da düşmesine yol açacaktır. O yüzden diyetle birlikte kasları kuvvetlendirecek, destekleyecek egzersiz programları vazgeçilmeziniz olmak zorunda.
Bir de hocam stres ve uyku düzeni bazal metabolizma hızımız üzerinde bir etki yapar mı? Diyette sonuç almamızda etkili olur mu?
Bu da çok önemli bir başlık. Gerçekten hepimizin hayatında vazgeçilmez iki tane şey var ki koşturmaca içerisinde hayatın belli bir ritmi var ve yani stresten strese sürekli maddi anlamda olsun, manevi anlamda olsun birçok stres faktörüyle uğraşmak zorundayız. Bu bizim hem genel metabolizmamızı olumsuz etkilemekte hem de yerine göre uyku düzenimizi de olumsuz etkilemekte. Gerek iş hayatındaki düzensizlikler, gerekse psikolojik olarak uyku düzensizlikleri olan kimselerde bu bahsettiğiniz sorunlar bizim daha fazla karşımıza çıkıyor. İki şey çok önemli. Stresi yönetemediğinizde stres hormonları dediğimiz hormonlar yükselmekte ve vücutta bu insülin direncine yol açmakta. İnsülinin yükselmesiyle birlikte yağ yakımı daha da zorlaşmakta. Diğer taraftan çok yanlış bilinen ama düzeltmemiz gereken, tavsiye etmemiz gereken bir bilgi daha var ki yağ yakma uyku, sağlıklı uyku periyotlarında normal günlük aktivitelere ya da gün içerisindeki aktif hayata göre çok daha etkin, çok daha fazla olmakta. Eğer siz sağlıklı, düzenli, güzel bir uyku, minimum 5-6 saatlik bir uyku, yaşa göre bu süre artabilir, azalabilir ama 5-6 saatlik sağlıklı bir uyku alabiliyorsanız bu sizin aynı zamanda yağ metabolizmanızın, yağ yakma metabolizmasının düzene girmesi demek ve kilo vermenizin de kolaylaşması demek.
Peki hocam, bağırsak sağlığı zayıflama sürecini nasıl etkiliyor?
Yine bu da çok önemli bir başlık. Aynı şekilde bizim vücudumuzdaki prebiyotiklerin, probiyotiklerin hepsinin kontrolün kalın bağırsakta olduğu için burada yine yağ emilimiyle alakalı ya da bizim metabolizmamızın düzenlenmesiyle ilgili birçok enzimatik, birçok mineralin emilimiyle alakalı süreçler kalın bağırsakta gerçekleştiğinden dolayı probiyotiklerin ve probiyotiklerin hayatımızdaki önemine dikkat çekmek adına söylüyorum. Eğer sağlıklı bir bağırsak floranız yoksa, bağırsak metabolizmanız yerli yerinde değilse o zaman kilo vermeniz güçleşecektir. Çünkü ister kabızlık problemleriniz olsun, isterse aşırı gaz ya da sindirimin bozulmasıyla ilişkili birçok problem sizin doğrudan diyetle amaçladığınız kilo vermenizi zorlaştıracak demektir.
Hocam, 30 yıllık mesleki tecrübenize dayanarak bir soru daha sormak istiyorum toparlama anlamında. Bunca yıllık mesleki birikiminizde diyet, beslenme konusunda yapılan en büyük, en kritik hatalar olarak neler söyleyebilirsiniz bize?
Şimdi tabii biz kardiyologlar olarak ister hipertansiyonu yönetelim, ister kalp krizini yönetelim, ister hiperkolesterolemi dediğimiz lipid metabolizması ile yağ metabolizması ile ilişkili problemleri yönetelim.
Bunların her birisinde ön plana çıkan başlık hastalarımıza biz mutlaka kilo vermeleri konusunda bir tavsiyede bulunuyoruz. Bu tabiri caizse artık onların da hiç yadırgamadığı, bizim de artık tabiri caizse dilimize pelesenk olmuş bir cümlecikten ibaret. Kilo vermeniz lazım. Tamam, kilo vermemiz lazım ama nasıl? İnsanlar bunu çoğu zaman belki samimi bir şekilde başlayıp çoğu zaman başarısızlıkla sonuçlanan ve nihayetinde 2-3 ayın sonunda istediği verimi, istediği performansı elde edemediği için bir ümitsizlikle sonlandırdığı bir süreçten bahsediyoruz. Hocam başladım ama devam edemedim. Hocam başladım ama istediğim kadar kilo veremedim. Artık o yüzden peşini bıraktım. Bunlar çok duyduğumuz ve hiç yadırgamadığımız cevaplar. Burada ben kendi mesleki pratiğimde de aynı zamanda bir diyet metabolizma kliniğim olduğu için ve bunları bu şekilde birçok hastayla çalıştığım için çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü hastalarımızda bu tür problemleri yaşadığımız hastalarımızda zaman zaman anketler yapıyorduk. Ortaya çıkan karşılaştığımız problemlerin başında, yani kişisel hatalardan bahsediyorum. Bir numarada farkında olmadan ya da onu ciddiye almadan, dikkat etmeden ara öğünler yapmak. Yani ufak tefek atıştırmalık, yani bundan bir şey olmaz dediğiniz o minimum 5-6 saat aç bırakmamız gereken ya da yaklaşık 12 saat bırakmamız gereken gece açlığı epizotlarına dikkat etmemek. Bence en büyük problemlerden birisi bu. İkincisi, yine az evvel videonun içeriğinde bahsettiğimiz stres yönetimi konusundaki yetersizlikler. İster bu psikolojik olabilir, ister işle alakalı olabilir, profesyonel hayatla ilişkili olabilir. Stresi yönetemeyen insanlarda kilo verme duruyor. Bir üçüncü başlık yeterli egzersiz yapamayan insanlar. Az evvel yine ifade ettiğim gibi video içeriğinde yeterince kaslarınız kuvvetli değilse metabolizmanız hızlanmıyor ve enerji yakımı konusunda siz yetersiz kalıyorsunuz. O yüzden mutlaka kasları kuvvetlendirecek, kas kitlenizi kuvvetlendirecek egzersizler yapmamız gerekiyor. Bir başka sorun yeteri miktar su içmemek. Ve eğer siz az evvel yine içerikte bahsettiğim 35 cc çarpı kilogram miktarında suyu günlük tüketim olarak diyet programınızın içeriğine yerleştirmezseniz yine yağ yakımı ile ilgili ciddi bir problem yaşıyoruz. Bir başka sorun, tabii ki biz bunları başta mutlaka kontrol ediyoruz ama yönetilmesi gerektiği için burada tekrar hatırlatıyorum. Eğer tiroid beziyle ilgili bir probleminiz varsa, yetersizlik varsa, hipotiroid dediğimiz tiroid bezinin az çalıştığı bir sorununuz varsa yine bu da aynı şekilde metabolizma hızını düşürmekte ve diyetten alacağınız verimi de azaltmakta. Yine burada önemli bir başlık, video içerisinde yine sözünü ettiğim uyku düzenindeki bozukluklar. Eğer yeterince sağlıklı bir uykunuz yoksa, minimum günlük 5-6 saatlik bir uykunuz yoksa ve bu uyku periyodunda istediğimiz uyku açlığını, yani gece açlığını sağlayamıyorsanız yine metabolizmanız sizin diyet konusunda gösterdiğiniz hassasiyete istediğiniz cevabı vermiyor diyebilirim.
Hocam yaş önemli midir? İlerleyen yaşla birlikte kilo vermek zorlaşır mı?
Bu da tabii ki çok önemli ve mutlak anlamda tıbbi olarak gerekçelendireceğimiz bir bilgi. Çünkü gençlerde ve çocukluk çağlarında metabolizmamız çok daha hızlı, metabolik yaşımız çok dinç ve bizim enerji yakımı konusunda yeterliliklerimiz çok fazla. İster vücut aktivitesi olsun, ister metabolizma hızı olsun, enerji alımı ve enerji kullanımı konusunda son derece aktif bir bünyemiz oluyor. Yaşın ilerlemesiyle birlikte hem fiziksel aktivitenin yetersizleşmesi, sedanter dediğimiz daha az hareket etme ihtiyacı veya buna ihtiyaç duymayacağınız bir yaşam tarzını tercih ediyor olmanız ve metabolik yaşla birlikte metabolizmanızın yavaşlaması enerji tüketiminin de azalması manasına geleceği için kilo vermeyi ya da diyetten sağlayacağınız faydayı zorlaştırıyor diyebilirim.
Hocam bazı tanıdığım insanlar var. Zaman zaman kendi hayatımda da bunu tecrübe ettim. Kardiyo tarzı egzersizler yerine yürüyüş tercih etmek istiyorum. Bu sizce yeterli mi?
Yürüyüş, evet. Hocam ben işte günde 5000 adım atıyorum, 10.000 adım atıyorum. Artık telefonlarımızdaki, akıllı telefonlardaki adım sayaçları belki bizi psikolojik olarak tatmin ediyor olabilir. Ama bizim diyetle ilişkilendirdiğimiz ya da sağlıklı yaşam ile ilişkilendirdiğimiz aktivite yürüyüşten bahsetmiyoruz. Bu bizim haftada 3 gün, toplamda kabaca söylersek 150 dakikayı bulacak ya da haftanın tamamına da yayabilirsiniz bu 150 dakikayı ve kalp hızının %85'ine kadar, yani hedeflenen kalp hızının %85'ine kadar kalp hızınızı yükseltebilmenize imkan sağlayacak egzersiz programlarını biz gerçekten bu bahsettiğimiz hem sağlıklı yaşamla hem de diyetle ilişkilendirdiğimiz kilo vermeye amaçladığımız egzersiz programlarının içine koyuyoruz. Yani normal yürüyüşler, sizin günlük aktiviteleriniz içerisindeki normal performansla yaptığınız yürüyüşler bizim bahsettiğimiz faydayı bize maalesef sağlayamıyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel, çok faydalı bilgilerle dolu bir program oldu. Takipçilerimizin bu konuyla ilgili sorulmasını istedikleri başka sorular varsa yorumlar köşesinde bizlerle paylaşmalarını rica ediyoruz. Ayrıca size sormamı istedikleri başka konular varsa bunları da yine yorumlar köşesinde paylaşabilirler ve ben de size soru olarak bunları yöneltmekten büyük bir mutluluk duyarım.
Teşekkür ediyorum.